Evet arkadaşlar, sevimli lamamızın baş kısmını tamamladık. Şimdi gövde kısmını örmeye geçebiliriz. Beyaz ipimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Birazcık daha indireyim, daha rahat olsun görmeniz. Gövde kısmı beni çok zorladı arkadaşlar. Yani tarifte ufak atlamalar var ve beni o yönden çok zorladı. Sürekli hesap etmekten yani en az sekiz dokuz kez örüp sökmüşümdür herhalde. Yine bir örüp söktüm. Allah'tan bu Alize Velut'un ipleri çok rahat örülüp sökülüyor. Biliyorsunuz çoğu kadife ipte hata kabul etmiyor. Sökmek çok zor oluyor arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle on beş tane zincir çekmekle başlıyoruz. Boyun kısmıyla başlayacağız gövdemize. E, bilen arkadaşlarım direkt başlayabilir. Yeni başlayanlar için. Bu şekilde ipimi sabit tuttum. Şu ara kısımda bir tur çeviriyorum. Şöyle getiriyorum arkadaşlar. Çarpı alana yine baş parmağımı yerleştirdim. İçinden bir ilmek geçiriyorum ve çekiyoruz. Artık zincir çekmeye hazırız. Ee, tığımızın üstündeki ilmeğin içinden ilmek geçireceğiz. Eşit boyutlarda olmasına özen gösterin. Çok bol olmasına gerek yok. Tığımızın rahat geçebileceği şekilde zincirler çekeceğiz. Sayarak gidelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bu şekilde. Şimdi karşıdan ilk zincirimi bulacağım ve ilmek kaydırma yapacağız. Bu şekilde yönünü düzeltin arkadaşlar. İlk zincirime batalım. Bir ilmek geçirdim içinden, tığımdaki ilmeğin içinden de geçiriyorum. Bir ilmek kaydırma yaptık. Şimdi bütün zincirlerimize sık iğne yapacağız. Toplam on dört tane sık iğnemiz olacak. Bir tane zincir çekiyorum. İlmek kaydırma yaptığım zincire değil, bir sonraki zincire sık iğne yapacağım. Bu şekilde bir yana geçelim. Sık iğne yapıyoruz. Sık iğnelerimizi sayarak gideceğim. on dört tane sık iğne yapmış olmamız lazım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dördüncü sık iğne. Bu ilmek kaydırma yaptığım yeri örmüyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir ilmek belirleyici takalım. İkinci, üçüncü ve dördüncü sıramızda toplam her sırada on dört tane sık iğne öreceğiz. Bu kısmı atlamayacağım. Beraber örelim. Çünkü şurada ilmek kaydırma yaptığımız bir alan var. Orada karıştırma ihtimalimiz çok. Biraz dikkatli gidelim arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. İpim aşağıya gelsin. Şimdi karşıdaki ilk sık iğneme arkadaşlar, ilk sık iğnemiz burada. Bu zincir çektiğimiz yer. Burası değil. İlk sık iğnem. El yordamıyla da rahatlıkla bulabilirsiniz. Oraya batıyorum. Bir ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bu sık iğnemin tepesine de sık iğne yapacağım. Toplam ilk sırada on dört sık iğne yaptık. Diğer sıralarda da on dört sık iğne yapacağız. Şimdi aynı yere battım. Bir sık iğne yaptım. Sayarak gidelim ikinci sıramızda. Bir yana geçtik. Sık iğne yaptık. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve bu da on dördüncü sık iğnemiz. Yine karşıda sık iğnemizi buluyoruz arkadaşlar. Şu bizim sık iğnemiz. Bakın burada ilmek kaydırma yaptığımız alan var. Zincir çektiğimiz alan var. Buraları örmüyoruz. Burada hata yapma ihtimali çok fazla. Şurada hemen ipimizin üst kısmına da denk geliyor. Sık iğnemiz var.
Onun tepesine batıyoruz. İlmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar bu sefer sık iğne yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar ilmek belirleyicimin olduğu yeri de örüyorum. Toplam on dört tane sık iğnemiz oluyor. Her defasında sayarak da ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Tarifimizin değişmemesi için saymanızı tavsiye ederim. Normalde oyuncakları spiral dönerek ördüğümüzde sıkıntı olmuyor ama bu ilmek kaydırıp zincir çekerek yaptığımız tariflerde her zaman hata payı oluyor. Özellikle kadife iplerde. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Şimdi dördüncü sıradayız. Bu sırayı da tamamlayalım. Toplam on dört tane sık iğne. Dördüncü sıramız. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci sıradayız. Öncelikle on tane zincir çekeceğiz. Onu yapalım, sonra devam edelim tarifimize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Geriye dönüp dokuzuncu zincirden itibaren bütün zincirlerimizi bir kez sık iğne yapıyoruz. Toplam dokuz tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde üzerlerine dolduruyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu zincirimiz sık iğne yaptık. Şimdi başlangıçtaki sık iğnemiz, ilmek kaydırma yaptık. Aynı yere sık iğne yapıp, çünkü bu da bir sık iğnemizin üstü olduğu için toplam döndüğümüz zaman on dört tane sık iğne olacak. Yalnız şurada büyük bir açıklık oluşuyor arkadaşlar. Şimdi tarifte bu yok. Ee, değiştireceğiz biraz tarifi.
Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Sonrasında burası için bilmiyorum dikebilirsiniz. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi tarifteki sayıyı değiştirmeyeceğiz ama bu açıklığı kapatacağız beraber. Son sık iğnemin bu sıradaki dördüncü sıramızdaki son sık iğnemizin dibine batacağım. Bu ilmek belirleyicisinin olduğu sık iğnemizin dibine battım. Bir ilmek çıkardım. Ve örmem gereken sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Şu an tığımda üç tane ilmek var. Üçünü birleştirdim. Ve bu alanım kapandı tamamen. Sayım da değişmeyecek. Çünkü ilk e, sık iğnemizin üzerine bir tane sık iğne yapmış gözüküyoruz şu an. Devam edelim. Sırayla sık iğnelerimizin üzerine birer kez sık iğne yaparak devam edeceğiz. Toplam on dört tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde arkadaşlar bu alanımız kapandı. Bu kısmı tekrar saymıyorum. Biliyorsunuz her sırada sayarak ilerledik ki on dört tane sık iğnemiz net olsun. İlmek belirleyicimizin olduğu yere kadar örüyoruz. Toplam on dört tane sık iğnemiz oldu. beşinci sırada on dört tane sık iğne boyundan geldi arkadaşlar. Zincirimizin üzerine de dokuz tane ördük. Toplam yirmi üç tane sık iğnemiz oldu. Şimdi altıncı sıradayız. Buradaki hesap benim kafamı karıştırıyor. Beraber örelim. Sonrasında neden bu karışıklık oluyor onu çözmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar zincirin bu tarafını öreceğiz. sekiz tane sık iğne öreceğiz öncelikle. Zincirimizin en dibinden başlayalım. Sayarak gidelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sonraki ilmeğe normalde biliyorsunuz dokuz tane örmüştük biz. dokuz tane sık iğne yapmıştık. Yani bu taraftaki dokuzuncu zincirimin tepesine batıyorum. Buraya üç tane sık iğne yapacağız. bir, aynı yere tekrar iki, aynı yere üç battık. Sonrasında Bütün sık iğnelerimizi tekrar örüyoruz. Burada e, sonraki yirmi dört ilmeğin hepsini örün diyor. Normalde bir sıra önce biz yirmi üç tane toplam e, sıramızda yirmi üç tane sık iğnemiz olmuştu. dokuz buradan geldi. Boyundan da on dört geldi. yirmi üç olmuştu. Burada bir sayı hatası var arkadaşlar. Yani sıra sonunda diyor bizim otuz beş tane sık iğnemiz olacak diyor. Yani benim hesaplarıma göre arkadaşlar altıncı sırada otuz dört tane sık iğnemiz oluyor. Şimdi altıncı sıradayız. sekiz tane sık iğne ördük. üç tane bu köşede ördük. dokuz tane zincirimizin diğer yönünde bir önceki sırada dokuz tane sık iğne örmüştük. Onu öreceğiz. Ve on dört tane de boyundan gelecek. Yani toplam bizim altıncı sırada otuz dört tane sık iğnemiz oluyor arkadaşlar hesaplamalarıma göre. Şimdi diğer tarafa devam ediyoruz. Burada dokuz tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ve boyun kısmından da on dört tane sık iğne örerek tamamlıyoruz sıramızı. Ve on dört. Evet arkadaşlar, altıncı sıramızı tamamladık. yedi, sekiz ve dokuzuncu sıramızı artırma eksiltmemiz yok. üç sıra sadece öreceğiz. Sık iğnelerimizi örerek devam edelim arkadaşlar. Bu yedinci sıramız, sekizi de bu şekilde ve dokuzu da bu şekilde öreceğiz. onuncu sırada yine buluşalım. Ben de sıramı tamamlayayım. Sizler de. dokuzuncu sıramızı tamamladık. Böyle bir patik gibi oldu arkadaşlar.
Çizme, çorap. Şimdi e, eksiltmelere başlayacağız. onuncu sıradayız. Şimdi tarifte otuz beş tane sık iğne e, varsayarak bir tarif verilmiş onuncu sıramızda. sekiz sık iğne örün, üç tane eksiltme yapın. Sonrasında on iki sık iğne tam köşeye geliyor. Burada iki tane eksiltme yapıp beş tane sık iğne örün diyor. Toplam otuz tane sık iğne olacak bu sıramızda. Biz ufak bir değişiklik yapacağız. Ee, yine otuz tane sık iğnemiz kalacak ama bizim bu sıramızda otuz dört sık iğnemiz var biliyorsunuz. Ee, üç tane eksiltme buradan yapacağız. Köşede bir tane yapacağız arkadaşlar. O şekilde öreceğiz. Şimdi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. üç tane eksiltme yapıyoruz arka arkasına. Bu birincisi, bu ikinci, bu da üçüncü eksiltmemiz. Şimdi on iki tane sık iğne örelim. on iki tane ördük. Bir tane eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Ve kalan büyük ihtimal altı olacak arkadaşlar. Kalan sık iğnelerimizi örelim. Hem de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve bu da altıncı sık iğnemiz. Toplam bu sıramızda otuz tane sık iğnemiz oldu. on birinci sıradayız. Bu sıramızda üç tane sık iğne örüp bir eksiltme yapacağız. altı kez tekrarlıyoruz bunu. Sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz kalacak. bir, iki, üç sık iğne ördük. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç ördük. Eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz.
on ikinci sıradayız. İki tane sık iğne örüp bir eksiltme yapacağız. Yine altı kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda on sekiz tane sık iğnemiz kalacak. bir, iki ördük, eksiltme yapıyoruz. bir, iki eksiltme yapalım. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Elyaf dolduralım biraz. Sonrasında boyun kısmından yine sıkıca doldururuz arkadaşlar. Şu gövdenin bu kısmı biraz zorlar sonrasında. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi on üçüncü sıradayız. Bir tane sık iğne örüp bir eksilteceğiz. Bunu altı kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz kalacak. Bir sık iğne ördük. Bir eksiltme yapıyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme.
Şimdi bu şekilde takalım. on dördüncü sıradayız. altı kez eksiltme yapacağız. Toplam altı tane sık iğnemiz kalacak. Bu bizim son sıramız. Sadece eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. üç oldu. <clears throat> dört, beş, bu da altıncısı. Yine kapatmak için birazcık ip bırakalım. Evet, takviye elyafı bu boyun kısmından yapacağım arkadaşlar. Şu köşe kısmı buradan doldurduk. Şimdi buradan zorlamayalım, gerek yok. Şimdi yine sık iğnelerimizin bize bakan parçasından sırayla dikiyoruz. Şimdi burayı birazcık doldurayım. İpimizi e, ipimizi örgümüzün içerisinde gezdireceğiz ama biraz elyaflara takılsın ki sökülmesin arkadaşlar. O yüzden elyafını sıkıca dolduralım. Evet, bu kadar kısım için yeterli. Yine orta kısımdan battım. Evet, ipimizi kesebiliriz. Şimdi kalan elyafı da dolduracağım.
Bayağı sıkıca doldurdum arkadaşlar. Evet, gövde kısmımız da bu kadar. İkinci büyük parçamızı da ördük. Bu şekilde baş ve gövdemizi tamamladık. Bu bizi biraz zorladı. Dediğim gibi bir e, <clears throat> sayı hatası ve bunun üzerine yapılan bir tarif olmuş. O yüzden biraz bizi zorladı ama neyse ki çözdük. Şimdi diğer parçalarını örmeye geçebiliriz.